Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhabalar arkadaşlar.
<laughs> Pelin ne yaptın, bir daha yap.
<laughs>
Arkadaşlar, evet, bu oyun Pelin'in çıkarttığı bir oyun. Şimdi ne olduğunu ben de pek bilmiyorum. Pelin, senin oyunun, sen anlat.
Dur bir dakika şeyim düştü.
Burada bir şeyler sürekli görüyorum. Tipi tip var burada, bir şey var. Şurada çiğ patates ve köfte var ama köfte çiğ değil tabii ki.
Onu sen verin.
Bakalım Pelin ne yapacak şimdi?
Ben sana anlattım aslında.
Bana anlattın da arkadaşlara.
Biliyorsun. Birlikte
Arkadaşlar şöyle sayıları yazmış. Şuradan da çekeceğiz.
20'ye kadar.
Kimin en güzel oyuncaklar kime çıkarsa diye bir şey yapacağız. Ona göre ceza ve ödül sistemine geçeceğiz.
Yani bir şey söyleyeceğim.
Çiğ patates yeme.
Mesela bana bu çıktı ya. Anne bana 10 verdi. Sonra puanları toplayacağız.
Birbirimize puan vereceğiz. Evet. Tamam. Hadi bakalım Pelin.
İlk olarak
Bunlar burada mı dursun? Şurada dursun o zaman.
anne dur.
Tamam, ben seçiyorum hemen bir tane. Sen mi seçiyorsun, ben mi?
Anne bir dakika. Taş kağıt makas anne ya.
Tamam.
Öyle olmaz ki.
Tamam. Taş, kağıt, makas.
Taş kağıt makas.
Taş, kağıt, makas.
Sen.
Evet arkadaşlar, şimdi hemen ben bunu hemen seçmek istiyorum. Bakalım kaç numara. Bakıyoruz. 17.
17. Dur ben hemen bakayım.
17.
Şu önde şu.
O mu? Arkadaşlar bana şöyle mavi elbiseli bir Hello Kitty çıktı. Tamam.
Erkek. Dur puan vereyim.
Evet, işte onu diyorum zaten. Şimdi neyse oraya yazmayalım. 17 bana çıktı. Kaç puan vereceksin? 17'ye kaç puan?
7.
7. 10 üzerinden değil mi?
10 üzerinden 7.
Tamam. Evet arkadaşlar, bu 7 puan aldı. Şimdi sıra Pelin'de.
Ben bunu aldım.
Babana söyler misin müziği kıssın? Çünkü
Baba.
videodayız. Zafer! Videoyu kısar mısın? Müziği kısar mısın? Videodayız. Gel Pelin. Kaç çıktı?
Açmadım ki.
Aç bakalım. Hani merak ediyorum, çabuk olsana.
Ya açılmıyor ki. 15.
15.
Şu.
Hangisi?
Bu. 15.
Evet, Pelin'e 15 mi çıktı? Ben bakayım.
Kaç puan? Cici bici.
Aa, güzel çıkmış arkadaşlar.
Ben yazayım dur.
Şöyle bir cici bici çıkmış. Ben 10 puan veriyorum çünkü bu benim sevdiğim bir cici bici. Sen al. Şuraya mı koyuyorsun?
Ben yazdım. Evet. Üstlerine koy.
Hı. Sıra bende.
12. 12 orada.
Şu. Bu.
Ay hiç güzel bir şey çıkmadı.
Ben beğeniyorum.
Evet arkadaşlar bana şöyle bir maymun emoji çıktı. Kaç puan veriyorsun buna?
3.
3.
3.
Evet 3 puan da buradan aldım. Sıra sende.
Ben seçiyorum doğru değil mi?
Evet.
Ne yapıyorsun? Şimdi 14.
Ay, elime aldım.
Şu mu?
14.
Yok, 16. Aha, bu.
Aa, o da güzel çıktı. <laughs>
Al bakalım.
Arkadaşlar Pelin'e böyle bir şu yapışkanlı şeyler oluyor. Bunlardan çıktı ve bu da benim sevdiğim bir şeydi.
Kaç puan? Kaç puan söyle.
Ben buna 8 puan veriyorum. Şöyle. Evet koy.
Sevdiyse niye 8 veriyor?
10 üzerinden 8 bence gayet güzel bir puan. Şimdi sıra bende. Biraz sıralama dizmesini güzel yapmamışsın. Masa karışık olmuş o yüzden bence.
Güzel yaptım.
Bu kaç?
13.
Eminsin.
Eminim. 13 13. Evet doğru.
13 tamam. 13. 13 hangisi? Ah şu.
Al.
Evet.
Eli kokmuş havucuna. <laughs>
Aa evet sorunlu. Arkadaşlar şöyle bir havuç. Bu da yapışkanlı. Şöyle.
10 üzerinden
Pelin kaç veriyorsun? Yaralı bir de. <laughs>
<laughs> yarıda olduğu için 8 bence.
İyi puan verdim bence. Tamam. Sen al. Evet.
16. Şu değil mi?
16. Yok şu Hello Kitty. Şey Cadılar Bayramı'nın.
Onu.
Cadılar Bayramı'nın o da güzel bence. Arkadaşlar şöyle bir bal kabağı. Halloween mıydı bunların şeyi? Cadılar Bayramı.
Hello.
Evet aynen öyle arkadaşlar.
Hello.
Ben evet Halloween.
Hello öldü bu.
Ben Pelin Hello Kitty'sine 10 puan veriyorum.
Bir tanesinin şuna da 10 vermiştim. 20 puan verdim. Sende.
Sıra sende. Ha bende.
Sende.
Evet bakıyorum şimdi bana ne çıkıyor. 18.
Şu.
Doğru düzgün bir şey çıktı işte yani.
10 üzerinden
Evet dur. Arkadaşlar şöyle bir Hello Kitty çıktı. Kaç veriyorsun?
10.
10 verdi. Evet bence güzel bir Hello Kitty'ydi.
Hemen ben seçeyim.
10. Puanlarımız burada.
11. Aha da like işareti.
Oo. Direkt 10 yaz çünkü en sevdiğim işaret. Like.
Like.
Like atın arkadaşlar. Pelin'in like Like'ına 10 puan veriyorum ben.
Al. Koy şöyle. Ya. Sen de.
Arkadaşlar çiğ patates bana mı kalacak acaba?
Bilmiyorum.
Pelin bu kadar mı? Daha burada çok var.
Hı?
Bir hata var sende.
Ama ben 20 tane yaptım.
10. Of, bu mu çıktı ya? Çıka çıka. Arkadaşlar şu çıktı. Şöyle bir güzel değil ama. Kaç puan?
5.
5. Pelin.
Ama bunlar eksik. Dur bir de ama bir şey söyleyeceğim.
Eksik evet, yani bir yanlışlık yapmışsın.
Ben bu 20'ye kadar yaptım.
Tamam neyse neyse sen aç bir. Aç bakalım.
19. Şu değil mi? Hı, es güzel.
Aa, Enchantimals'ın hayvan figürü. Çok güzel. Ben 10 puan veriyorum.
Kaç?
Benim sevdiğim oyuncaklar onlar. Tamam. Şimdi sıra bende. Diğerleri için de bir şeyler düşüneceğiz. Pelin eksik yapmış sanırım. Evet. Değil mi?
Ama ben 20'ye kadar yaptım.
Ama yok işte.
Ama 20'ye kadar yaptım.
20 arkadaşlar. 20 çıktı şu an bana. Evet. 20'de şöyle bir... Bu neydi? Kurabiye miydi Pelin?
Hı.
Şöyle bir şey arkadaşlar. Çıkmıyordu da. Şöyle basıyoruz.
Bak şöyle. Anne ver.
Evet. Aynen öyle. Kaç puan?
7.
7. Tamam. Şimdi
Şimdi bunları da gözümüz kapalı seçelim.
bunları mı?
Hı.
Öyle bilirsin.
Yok.
Bence. Kaç tanesi? 7 var, 6 var.
1 var, 2 var, 3 var, 4 var, 5 var, 6 var, 7 var, 8 var, 9 var.
Hı?
1 var, 2 var, 3 var.
Dur bir dakika. Hemen yeniden hazırlıyorum.
Yanlışlık yapmışım ya.
Evet.
Ama yemeğe kadar yazdım ben.
Kaça kadar eksik yapmışsın?
9.
Hı?
9.
<laughs> Eksik.
Ama dur bir dakika.
3. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7.
Hı.
4. Evet.
Açım ya, bir şey yemek istiyorum artık. Çiğ patates de gelse çiğ patates derim.
5.
Neydi?
6.
Neydi?
Pelincim 6. Başka ne kaldı? 7. 8, 9. Ha, bu değil. Nasıl böyle yanlışlık yaptın?
Anne, ben 20'ye kadar yaptım.
Annem yok işte. Yani 7.
Ama anne ya.
8. Anneciğim yani saklamış.
Ben gerçekten 20'ye kadar yaptım. Dur bir dakika.
9.
Tamam neyse hadi gel. 9. Pelin gel. Evet buradan yine seçiyoruz. Şimdi Pelin eksik yapmıştı. Onları düzelttik. Evet Pelin'cim. Şimdi bunlar bizim puanlarımız tabii ki. Bunları sonra toplayacağız. Hadi sıra sende. Çabuk köftelerimiz soğudu. Zaten patates çiğ.
Hı.
Neden?
<laughs> Hangisi?
<laughs> Evet.
Ne yazdın anne buraya?
Bu taraf.
Hangi şey?
Hı?
5 mi?
5, evet.
Ben çok ilginç yazıyorsun vallahi çok şey. Heh.
Bakayım, bakayım. Ben puan vereceğim çünkü. Arkadaşlar şöyle bir şey.
Ben kalemi ver.
5. Bunun neresine yazacaksın? İstersen şunlara geri yaz.
Şuraya yazayım ya. Ben şuraya yazayım.
Tamam. Ben buna açıkçası 5 veriyorum. Çok beğendiğim bir şey değil. Sıra bende. Hayır şu köpüşleri kimse alamadı ne onları. 9.
O.
Allah'ım ya. Bu şu hayvanımızın arka tarafı şöyle. Kaç puan? <laughs> Şu an hiçbir şeye yaramayan bir şey.
1.
Ver. 1 puan bence de.
1.
Seç.
Burnum tıkandı.
Niye?
6.
6.
Şu. Bana da saçma sapan geldi.
Evet. Pelin'e de saçma bir şey geldi. 2 veriyorum. Al.
Ben kalemi biraz ortaya koy da ben de alayım ya.
Tamam. 7. Ah o çıktı.
1 veriyorum.
<laughs> Bu mu? Arkadaşlar <laughs> şu çıktı timsahın arka tarafı.
Anne ya. Hemen ben seçeyim.
1. Evet.
Şunu alacağım. 8.
Şu. Ya inanmıyorum ya. Önlerini Pelin buldu, arkalarını ben buldum. Pelin 1, ben de 1 veriyorum.
Ver. Vermiyorsun anne ya. Kalemi koy diyorum.
Yani hayvanların ikisinin arkası bende, ikisi, Pelin, önlerde Pelin'de.
Kaç kere koy diyorum. Hadi. Hızlı.
Tamam.
Heyecan.
2.
Altı pembiş.
Oo süper süper süper.
Ama ben bunu sevmiyorum ki. Niye süper diyor?
Arkadaşlar şöyle bir köpek. Ben rengini seviyorum. Olsun. Tabii yani onluk değil ama olsun. Kaç puan?
6.
6. Tamam seç. 6 puan verdi. Bunu sen seçme inşallah. Bunu ben çok seviyorum ama seçerse gerçi iyi bir şey.
4. Aa.
O mu çıktı? Ya renginden. Ben onları seviyorum. Ne onların hepsini seviyorum ya. 10 puan tabii ki. Şu ikisi aynı.
Anne.
Sadece bu neon rengi.
Ver.
Ya ikisi de neon rengi. Bu farklı bir renk. Bu farklı. Tamam. Şimdi 1 ve 2 kaldı. 1 ve 3 kaldı pardon. 1.
Ya en güzel.
Bu mu? Evet bu. Unicorn çıktı. Pony. Şöyle. Tek boynuzlu. Ne kadar?
10.
10. 10 aldım ben bundan. Bu da senin.
Bana da zaten 3 kaldı. Kaç?
Bakayım.
Şu. Hayır. Tren. Hadi.
Trene kaç verelim?
Hadi.
8.
Şimdi toplayalım.
Şimdi evet herkes kendi sayısını toplasın. Kaç?
Dur ben de sen yapsana.
Ben 58. Unutma tamam mı?
İlk önce
10, 18, 28, 38, 48, 49, 50, 55, yok değil. 65, 66, 66, 8 ekle, <laughs> 74. Arkadaşlar ben 58, Pelin 74 puanla birinci oldu.
58, 74.
Ve demek oluyor ki bu Pelin pişmiş köfteleri yiyecek.
Çiğ patates ne?
Ben çiğ patatesi yiyeceğim.
Hani bir ısırabilir miyim?
Isırabilirsin. Yani şöyle arkadaşlar, yemeğin üstüne bunu koymuştuk. Patatesleri sonradan eklemiştik ve patates pişmeden aldım. Ama kızım batmıyor işte. Sen kendi köftelerini yer misin?
Yani bir parça. Anne bir parça ya. Ne olur merak ediyorum. O kadar da büyük deme. <laughs>
Tamam ısır. Kopmuyor ki işte.
Koptu.
Kırt. <laughs> Evet arkadaşlar ben kendi ödülümü yiyorum. Çiğ patates.
Köfte.
Pelin pişmiş köfte. Keşke biraz daha geç çıkarsaymışım. Yalnız şöyle bir şey var. Ben patatesin de böyle çiğini seviyorum ama bu suyun içine çok fazla az kalmış. Nasıl köften?
Ot olmuş.
Anca. Olmadı. Köfteleri ben yemeliydim bence.
10 üzerinden kaç?
Ne?
10.
Buna mı? Çiğ patates. Bunun neyine puan vereceğim?
Ya kaç? Söyle.
Arkadaşlar çiğ patatese tabii ki 10 üzerinden 5 veriyorum. Çünkü şöyle suyun içine girmiş, direkt olduğu gibi çıkmış ve pişmemiş. Pişmeye doğru meyillenmiş ama annen çıkartmış. Hiç güzel değil yalnız. Çiğ patates de yemek varmış.
Ben 10 üzerinden 7 veriyorum. Niye? Çünkü soğumuş diye tadı değişmiş.
Arkadaşlar evet, köfteleri Zafer yapmıştı.
Ay suyum kalmadı.
Şimdiden hoşça kalın diyelim.
Anne su.
Arkadaşlar hoşça kalın. Anneciğim hoşça kalın diyelim. Videoyu bir kapatalım sonra boyu.
Ya.
Kapatır mısın anneciğim? Hoşça kalın. Bay bay.
Bye bye.